Evet. Kaçta lan bu? Merhabalar. Dışarıdan küçük görünse de benim büyük kemik kitlem. Merhabalar. Kafa X kanalına hoş geldiniz. Bugün icatlara bakacağız, buluşlara bakacağız. Hani Instagram'da gezinirken karşımıza bir şeyler çıkıyor yani böyle adam matkabı alıyor böyle
Bam.
falan işte hani. İzleyeceğiz işte, şimdi onlara bakacağız. Beğenip abone olup yorum olmayı unutmayın. Evet, ilk videomuza başlıyoruz. Sesleri bu arada açmayacağım çünkü telif yiyebilir. O yüzden direkt devam edelim. Hadi başlayalım. Pasta sözünün üstüne lehimledim. Aynen, lehim yapmanın kolay yolu odur, evet. Çizgileri takip eden robot. Oo. Olaya baksana, yuvarlak çiziyor, yuvarlağın etrafında tekrar dönüyor robot. Bu tuzaktı galiba, aynen. Biliyorum bunu. Bu ne yaptı lan? Ee, tamam, onu sardın. Tamam. En aşağı çektin. Çıkarttın. He, çözülebilir düğüm yaptı. Dal canavarı. Bunu biliyorum, şerit çizmek için kullanılıyor genelde. Yani. Ne güzel kesiyor lan öyle. Daha doğrusu kesmiyor, işliyor. Yani biliyor. Ha, bu da şeyin. Ben niye konuşuyorum? İşte o dozerin ucundaki uç var ya, delici uç. Onun somonunu içiyor. Somon. Bu da sıkıştırıyor. Bu ablamız ne yapıyor? Ha, un yapıyor değirmen. Bu çok ilginç ya. Bunu geçen gördüm. Bayağı eğlenceli. Bak. Oo. Bu da kaynak yapacak. Şu kaynağa bak ya, mis gibi. Çok değişik icatlar var. Çok değişik. Mesela bu ne için kullanılıyor?
Hepsi devriliyor. He. Oynak olan kalıyor galiba. İşleme şeyleri çok güzel ya. Sen izledikçe izleyesi geliyor ya. Bu değil, videoları ben tek tek geçiyorum ya. Elime mouse'da elim ağrıdı ama. Hmm. <laughs> Bunu çok görüyorduk A V M'lerde de, burada genelde görevliler tutuyordu elinde. Bu biraz pratik olmuş. Abi bu somun çok değişik ya. Aşırı değişik. Baksana. Ya tek bir yöne çevirerek döndüremiyorsun. Bazıları tek yönde dönüyor. Biri sağda, biri sağ, solda dönüyor. Bir de hem sağ hem sol yaparak döndürüyorsun. Çok değişik bir civata. Civata somun. Oo, kaynak yapacak. Kapat orayı. Oo. Portatif yemek masası. Bu ne lan? Bu ne kadar minnak? Oo, her yöne açılan kapı. Güzel. Çok değişik şeyler var ya, insan tepki veremiyor. Yani çok değişik. Oğlum bunun ne alakası var? Niye bu kazayı paylaştın şeyde, kanalda? Oo, çok tehlikeli lan. Bunu da görmüştüm. Parçalarını takacak daha büyük bir masa olacak. Yapboz masa. Güzel güzel. Bu da askeri araçların dayanıklılık testi galiba. O çelik ya, baksana. Ne olacak? İşini severek yapıyorlar. Evet, bir testimiz var. Şanzıman gösterdi. Nasıl çalıştığını gösteriyor. Evet, mantığı biliyoruz. Hadi. Ama bunlara denge çok önemli ya. Şimdi onu sürebilmek de lazım. Hani tamam, o çıkıyor da yukarı. O sürebilmek de önemli. Bak düştü mesela.
Nedense bu videolar uykumu getiriyor ya. Evet, çift havalı. Çift hava geliyor. Uçağı koydu.
Ne yapayım?
Adam uçuyor ama Rocketman.
Arkadaşlar ben gidiyorum, hakkınızı helal edin.
Çok istiyorum ben ya. Bu ne yapıyor? Bir kaç derecedir o var ya. Suyu yakıyor ama baksana. Vay be. Ona Türkiye mi burası? Piril yazıyor. Evet. Diyor. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Bulunmaktayız. Gelmişiz. Evet. Kendinize çok iyi bakın. Bugün biraz böyle icatlı videolar izledik. Buluşlu buluşlu. Güzel de iyi geçti. Kanala abone olmayı, videoya like atmayı, yorum yapmayı, paylaşmayı, dislike atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.